Beş çocuk bir ana yaşadık evde.
Evet.
Babasızlığı bize bildirmedin ki.
Evet.
Örgüler, kazaklar dokudun elde. Yokluğumuzu bize sezdirmedin ki. Sabahları erken soba üfledin. Gece üşütmezdin, ateş közlerdin. Her gün yollarımızı gözlerdin. Yatağımızı bize serdirmedin ki.
Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez solar anam, yüreğimi dağlama. Mavi yazma tez solar anam, ciğerimi dağlama.
Yiğit bir asker gibi nöbet başında. İffetli, imanlı oldun her yaşında. Kara var demedin bir gün kaşında. Bizi kimselere ezdirmedin ki. Adını koydum benim canım kızıma. İlham verdin her zaman aşatma teyze yazıma. Akort oldun benim hayat sazıma. El içinde kimselere ezdirmedin ki. Allah'tan dilerim evlat acısı görme.
Amin.
Muhanet bağına girip de gülleri derme.
Amin.
Sırtında cennete gitsin bu Hasan Emre senle.
İnşallah.
Tırnağımızı taşa değdirmedin ki. Tırnağımızı taşa değdirmedin ki.
Helali hoş olsun yavrularıma.
Amin.
Evet.
Hayvanar olan da gel anam, bahçayı dolan da gel. Hayvanar olan da gel anam, bahçe bağ olan da gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can veren de gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can veren de gel.
Evet, analarımız ayrı olsa da çileleri aynı.
Sağ ol, olasın, sağ ol. Dur ben de
Onun için bu şiire Latif Doğan'la hep ortağız.
Eyvallah.
Benim anam örgüler ördü, Latif'in anası kilimler, savanlar katladı. Dedim ya, analarımız ayrı olsa da çileleri aynıydı. Bir başkadır bizim Besni sevdamız.
Besni sevdamız. Eyvallah. Tüm anaların ellerinden öpüyoruz.
sağ olun.